Ya Allah bismillah. Bugün otuz bir Mayıs iki bin yirmi. Bahar mevsiminin son günündeyiz. Evet, e, tabiat tekrar canlanmış, börtü böcek saymakla bitmeyecek bir çeşitlilik arz ediyor. Bitkiler dersen öyle, hayvanlar öyle. Şimdi bu kadar mükemmel bir doğa kim yapabilir? Tabii ki Cenab-ı Allah yapabilir. Kim yapabilir başka? Hiçbir kulun, hiçbir beşerin, hiçbir faninin, ne bileyim kimsenin gücü yeter mi şu güzellikleri yaratmaya? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet, bu bize çok güzel şeyler anlatıyor. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Bu bize bir yaratıcının var olduğunu, hiçbir şeyin kendi kendine asla ve kata olamayacağını, en basit bir şeyin bile bir e, güce bir akıl, bir e, etki olmadan olamayacağını, var olamayacağını bize bütün gerçekliğiyle haykırıyor. Ön ölmemiş gönüllere, kör ölmemiş gözlere bütün net netliğiyle anlatıyor. Öyle değil mi? Evet, işte böyle bir zaman diliminde her an her şey değişiyor. Yaz bitiyor, kış geliyor, kış bitiyor, bahar geliyor, ilkbahar, sonbahar derken mevsimler dönüp dönüp geçiyor. Arkadaşlar bundan da anlaşılacağı gibi ben yani acizane olaraktan bir tefekkür ediyorum. Bir tefekkür, bir tefekkürcü olaraktan düşünüyorum. Evet, sizleri de düşünmeye davet ediyorum. Hiçbir şeyin asla ve kata bir etki, bir akıl, bir fikir, bir icraat olmadan, bir plan, bir proje olmadan asla ve kata olamayacağını tekrar tekrar bizlere izah ediyor bu, bu şeyler, bu doğa, yüce yaratan. Evet, gördüğünüz gibi imanımızı tazeleyelim ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu habibi ve resuluh, la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyerek evet imanımızı tazeledik. Evet. Euzu billah, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, bismillah, Allahümme salli. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bu videoları neden çekiyorum? Bu videoyu bugün neden çektiğim aklıma geldi. Tabii ki internette dolaşırken bir sürü arkadaşların dünya seyahatlerine çıktığını gördüm. Ve onlardan da ilham alaraktan ben de acizane bir şeyler yapabilir miyim? Karın, karınca kararınca kendi çapımda diyerekten böyle bir bazı videolar çekmeye karar verdim acizane. Belki Belki birilerine faydam olur. Belki birilerine faydam olur düşüncesiyle, evet, bu dünyadan göçüp gitmeden belki de tarihe not düşeriz. Bir kişinin bile imanını kurtarabilsek ne mutlu bizlere arkadaşlar. Evet, evet. Evet. Rabbim bize nasip ediyor, böyle fırsatlar veriyor. Evet, gördüğünüz gibi anlatacak çok şey var ama e, dil dönmekten aciz, akıl anlatmaktan aciz. Allah, la ilahe illallah. Evet, ya Allah, Bismillah. Zannederim bugünkü video amacına ulaşmıştır Allah'ın izniyle. Evet, gördüğünüz gibi her taraf yemyeşil. Vay be, şey kurban oldum, ne büyüksün be. Sen bunları boş yaratmadın ya Rabbi. Bizleri imandan, Kur'an'dan ayırma Allah'ım. Yaşama sevinci ver, yaşama gücü ver. Amin, amin. Peygamber ahlakı ver Allah'ım. Amin, amin, amin. Güç ver, kuvvet ver Allah'ım, amin. Razı olacağın daha nice güzel ameller, salih ameller işlemeyi cümlemize nasip eyle. Amin. İmandan ayırma Allah'ım. Şefaat Mustafa'ya mazhar eyle. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Ya Allah, Bismillah. Evet arkadaşlar, videoyu kapat, kapatıyorum. Bugünlük yeter zannedersem. Ya Allah, Bismillah.